Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş yılında Yengeç Burcu'nu bekleyen büyük değişimleri, bilinmeyen sırları ve spiritüel mesajları konuşacağız. Yengeç burçları için iki bin yirmi beş yılı duygusal, ruhsal ve fiziksel açıdan büyük dönüşümler içeren bir yıl olacak. Her zaman duygularıyla hareket eden ve sezgileriyle karar alan yengeç burçları için bu yıl sınırlarını netleştirme, geçmişi geride bırakma ve kendi duygusal güvenliğini sağlama yılı olacak. Bu süreçte Plüton'un etkisiyle geçmiş travmalarınız ve bilinçaltınızda saklı kalan yaralarınızla yüzleşeceksiniz. Jüpiter'in enerjisi ise size yeni fırsatlar, gelişim alanları ve ruhsal olarak büyüme şansı verecek. Ancak büyüme her zaman kolay bir süreç değildir. Bu yıl önce duygusal sınavlardan geçecek, ardından hayatınızın yeni bir yön aldığını fark edeceksiniz. Bugün sadece yüzeysel tahminler yapmayacağız, derinlere ineceğiz. iki bin yirmi beşin Yengeç Burcu için nasıl bir ruhsal dönüşüm yılı olacağını keşfedeceğiz. Hazırsanız, iki bin yirmi beşin Yengeç burçlarına getirdiği fırsatları ve dersleri birlikte inceleyelim. iki bin yirmi beş Yengeç Burcu Kendini bulma ve ruhsal dönüşüm. iki bin yirmi beş yılı, Yengeç burçları için geçmişi tamamen bırakma ve yeni bir sayfa açma yılı olacak. Öne çıkacak temalar şunlar olacak. Duygusal bağımlılıkları ve geçmişten gelen yükleri bırakmak. İçsel gücünü fark etmek ve bağımsızlık kazanmak. İlişkilerde daha sağlam sınırlar koymak ve toksik bağlardan kurtulmak. Kariyer ve finansal konularda daha güçlü adımlar atmak. Aile ve ev konularında önemli kararlar almak. Bu yılın en büyük mesajı şu olacak. Geçmiş seni tanımlamaz. Artık kendin için yeni bir gerçeklik yaratmalısın. Yengeç Burcu iki bin yirmi beş Kariyer ve finansal dönüşümler. Yengeç burçları için iki bin yirmi beş yılı iş hayatında büyük değişimler ve fırsatlar getirecek. Bu yılın en büyük etkisi, kendinizi iş hayatında daha sağlam ve güvenli bir noktaya taşımak için çaba göstermeniz gerekliliği olacak.
Eğer uzun süredir yaptığınız iş sizi tatmin etmiyorsa, yeni bir kariyer yoluna girmeyi düşünebilirsiniz. Bu yıl iş hayatınızda şu konular ön plana çıkacak. Maddi güvenliğinizi sağlamak için planlı hareket etme gerekliliği, yeni bir iş fırsatı ya da yatırım alanına yönelmek, yeteneklerinizi ve sezgilerinizi kullanarak kendinize yeni gelir kapıları açmak, İş yerindeki insanlar ile ilişkilerinizi gözden geçirmek ve kendi değerinizi fark etmek. Özellikle Temmuz ve Ağustos ayları, kariyerinizde büyük değişimler ve yeni başlangıçlar yapmanız için önemli dönemler olacak. Eğer kendi işinizi kurmayı düşünüyorsanız, bu yıl harekete geçmenin tam zamanı olabilir. Bu yılın iş hayatındaki ana mesajı şu: başkalarına bağımlı kalmak yerine kendi finansal güvenliğinizi inşa etmelisiniz. Yengeç Burcu iki bin yirmi beş Aşk ve ilişkilerde dönüşüm. Yengeç Burcu için iki bin yirmi beş yılı ilişkilerde büyük dersler ve dönüşümler getirecek. Bu yıl aşk hayatınızda şu konular ön plana çıkacak. Bağımlılıklardan arınmak ve sağlıklı bir ilişki kurmak. İlişkilerde sınır koymayı öğrenmek ve kendi alanınızı korumak. Ailevi ilişkilerde bazı yüzleşmeler ve iyileşme süreçleri yaşamak. Gerçek aşkı deneyimlemek için eski kalıplardan özgürleşmek. Bekar yengeç burçları için iki bin yirmi beş yılı ruh eşini ya da kadersel bir bağlantıyı getirebilir. Ancak bu kişi sizin için bir sınav niteliğinde olabilir. Geçmişteki ilişkilerinizde yaşadığınız dersleri aldıysanız, bu yıl daha sağlam ve sağlıklı bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Bu yıl aşk hayatınızdaki ana mesaj şu: gerçek sevgi, bağımsızlık ve güvenin dengede olduğu ilişkilerde yaşanır. Yengeç Burcu iki bin yirmi beş Spiritüel uyanma ve duygusal şifa. Yengeç Burcu için iki bin yirmi beş, ruhsal farkındalık ve içsel şifa açısından büyük bir yıl olacak. Bu yılın enerjileri sizi geçmiş travmalarınızı iyileştirmeye ve ruhsal olarak özgürleşmeye yönlendirecek. Öne çıkacak konular: geçmişten gelen duygusal yükleri bırakmak ve affetmek. Ruhsal çalışmalar yaparak içsel huzura ulaşmak. Sezgilerinizi güçlendirmek ve iç sesinizi dinlemek.
Meditasyon, enerji çalışmaları ve bilinçaltı temizliği yapmak. Bu süreçte suyun enerjisinden faydalanmak, deniz kenarında vakit geçirmek ve doğayla iç içe olmak size çok iyi gelecek. Olumlama önerisi. Ben geçmişi affediyor ve özgürleşiyorum. Duygularımı kabul ediyor ve şifalandırıyorum. Hayatımda huzur ve sevgiye alan açıyorum. Bu olumlamaları her gün tekrar ederseniz, iki bin yirmi beşin enerjisini daha bilinçli bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Yengeç Burcu iki bin yirmi beş Son mesaj ve uyarılar. Geçmişin yüklerini artık taşımamalısın. Kendini özgür bırak. İlişkilerinde sağlıklı sınırlar koyarak gerçek sevgiyi deneyimle. Maddi konularda daha bağımsız ol ve kendi gücüne inan. Sezgilerine güven, içsel rehberliğin seni doğru yola yönlendirecek. iki bin yirmi beş yılı Yengeç burçları için büyük bir ruhsal uyanış, duygusal özgürleşme ve maddi bağımsızlık yılı olacak. Sen bu değişime hazır mısın? Yorumlara yaz. Bir sonraki videoda Yengeç burcu için özel olumlamaları paylaşacağım. Kendi enerjinizi yükseltmek ve hayatınızı bilinçli olarak şekillendirmek istiyorsanız mutlaka takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.